Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Beyaz lahana sarması yapıyorum. Malzeme listemi açıklamalar kısmına ekliyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Orta boy e, sarmalık lahana kullandım ben. Olabilecek en pratik şekilde lahanaları parçalara ayırıyorum. Öncelikle üçe böldüm. Daha sonra bu şekilde dokuz eşit parçaya böldüm. Ve bu şekilde kolaylıkla sarılabilecek boyutta parçalar elde ettim. Sonrasında derin bir tencerede kaynattığım suya lahanaları da alıyorum. Ve önlü arkalı olacak şekilde lahanaları yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Daha sonra hemen sarmamın içini de hazırlıyorum. Karıştırma kabıma kıymamı aldım. Üzerine küp küp doğradığım kuru soğanı, maydanozu, yıkayıp süzdüğüm bulguru ve pirinci, tuz, karabiber, son olarak zeytinyağı ve salçamı da ekleyip bir güzel karıştırdım. İç harcımdan yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar ekledim ve sardım. Bu arada iç harcını kenarlara doğru çok fazla yaymıyorum ki e, pişme esnasında e, oralardan taşmasın diye. Sosu için de e, tavama yağı ve salçayı aldım. E, şöyle bir iki dakika kadar kavurdum. Sonrasında hemen suyumu da ekledim ve bir taşım kaynattım. Hazırladığım sosun tamamını sarmaların üzerine bu şekilde gezdirerek döktüm. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kıstım ve kapağını kapatarak kısık ateşte e, suyunu çekene kadar pişirdim. Benim sarmalarım pişti. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Lokum gibi oldular. Çok lezzetli oldular. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünkü videom da buraya kadardı. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.